Nokta TV ekranlarında yeni bir programa başlıyoruz. Birlikte gidip yerinde göreceğiz. Bazen kıyıda köşede kalmış bir yapıyı, kimsenin dikkatini çekmeyen bir noktayı, bazen de kalabalıklar içerisinde ama hikayesi pek bilinmeyen o yerleri. Bazen belediyelerin yaptıklarını, bazen ise yapamadıklarını. Yani kentte görülmeye değer ne varsa biz orada olacağız. Bugün ise demiryolu ile değişen bir caddenin hikayesiyle sizlerle birlikte olacağız. Burası Şahabettin Bilgisu Caddesi. Eski adıyla Ankara Caddesi. Adeta hayalet bir caddeden bugün kentin en özel noktalarının biri haline gelen tarihi bölge. Burası demiryolu ile kaderi değişen bir cadde. 90'lı yıllara kadar İzmit'in ticaret hayatının kalbinin attığı yerdi Ankara Caddesi. Daha sahil doldurulmadan D100 karayolunun yapılmadığı yıllarda kente gelen tüm ürünler neredeyse bu bölgede depolanır ve satılırdı. Cadde üzerinde sıra sıra dizilen antrepo binaları limandan gelen malların kentte ilk buluştuğu yerdi. 1873 yılına gelindiğinde ise İzmit Demiryolu ile tanıştı. İstanbul'dan başlayan demiryolu artık İzmit'e ulaşmıştı. Dönemin Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in İstanbul'a gelecek olan demiryolu hattının Topkapı Sarayı bahçesinden geçmesi gerektiği üzerine demiryolu geçsin de isterse sırtımdan geçsin sözüne nazire yaparcasına İzmit'e ulaşan demiryolu İzmit'in tam ortasından geçiyordu. İzmit'in demiryolu ile değişimi ilk o zaman başladı. Artık kentin ticareti sahilden iç kesimlere taşmaya başladı. 1950 yılına geldiğimizde ise D100 karayolunun yapılmasıyla caddenin denizle olan tüm bağlantısı neredeyse kopmuştu. Daha sonraki olan yıllardaki peş peşe yapılan dolgularla artık Ankara Caddesi denizden oldukça uzaklaşmaya başlamıştı. Yıllar geldi geçti, İzmit en büyük darbeyi 17 Ağustos 1999 yılında meydana gelen büyük depremle yaşadı. Son yıllarda büyük sıkıntılar yaşamaya başlayan Ankara Caddesi o büyük deprem felaketinden sonra artık tamamen gözden düşmüş bir hale gelmişti. 2000'li yıllara geldiğimizde ise koskoca caddede açık olan sadece birkaç iş yeri kalmıştı. Ve her şeyin değişmeye başladığı o tarih geldi. İzmit'te yeni bir tramvay hattı yapılmasına karar verilmişti. O hattın geçeceği güzergahlardan biri de Şahabettin Bilgisu Caddesi olacaktı. Zaten yok olmak üzere olan caddedeki ticaret hayatı tramvayın geçeceği ile birlikte tamamen biteceği yönünde eleştiriler yükselmeye başladı. Ama unutulan bir şey vardı. Demiryolu demek medeniyet demekti.
Tramvay ile birlikte yepyeni bir karaktere bürünen Şahabettin Bilgisu Caddesi'nin en eski esnaflarından biriyle o eski kötü günleri konuşacağız. Yanımızda Şifa Ticaret'in sahibi İbrahim Bey var. İbrahim Bey, bu caddenin en eski esnaflarından birisiniz ve tramvaydan önce yapılan o dönemki halinde zamanlarını da biliyorsunuz. Buradaki işletmeler teker teker kapanıyordu. Neredeyse açık dükkan yoktu. O günler neden öyle oldu? O günler hakkında bize kısa bilgiler verebilir misiniz?
Yani şimdi şöyle, eskiden mesela köylüler gelirdi daha fazla dükkana. Satışlar vardı ama şu anda mesela tramvay gelerek daha canlılık yani kazandı. Şimdi şu an mesela bir kötü yönü varsa da tramvayın hani gelişi hem güzel ama eskiden arabalarla alışveriş daha fazlaydı. Şu anda onu bulamıyoruz. Ama şimdi de parakende satışlarımız daha çok. İnsanlar yoğun olarak daha güzel geçiyor. Ama şu anda mesela satışlarımız daha fazla. Yani şükür yani işlerimiz de güzel. Eskiden biraz daha muhabbet daha fazlaydı. Şu anda insanlar biraz daha güven azaldı. Bunu gördük. Sevgi, muhabbet azaldı. Eskiden insanlar birbirine güveni daha fazlaydı. Şimdi de işte işlerimiz de böyle yani gidiyor.
Tramvaydan önce olmayan pek çok şey oldu. Özellikle burada pek çok kafe ve restoran açıldı. Bu açılışların, bu işletmelerin caddeye katkısı veya zararı var mı? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani şimdi şöyle, faydası var. Canlılık kazandı çünkü insanlar ulaşımda daha güzelleşti. Hastaneye giderken daha kolay gidebiliyor. Yani birçok yönden çok güzel. Sadece bir ufak tefek hatalar var. Onlar da düze, yani bu parke taşları değil de asfalt olsaydı daha güzel olurdu. Yani asfalt olsa insanlar daha rahat yürüyebiliyor. İşini daha güzel. Çünkü arabalara da zarar veriyor, insanlara da zarar veriyor.
Teşekkür ederim. 2017 yılında tramvay hattının tamamlanmasıyla birlikte cadde bambaşka bir karaktere bürünmeye başladı. Bir zamanlar Yeni Cuma Camii ile Fevziye Camii arasında kalan o bölge artık yavaş yavaş hareketleniyordu. Bir dönem kimsenin yüzüne bile bakmadığı o binalar teker teker yenilenmeye başladı. Harabeye dönen iş yerleri elden geçirildi. Cadde üzerinde her şeye rağmen ayakta kalmaya direnen tarihi yapılar birer birer restore edildi. Restoranlar, kafeler ve çeşitli işletmelerle birlikte Şahabettin Bilgisu Caddesi artık yeniden ayağa kalkmaya başladı. Cadde bir anda kentin adeta keyif ve gastronomi noktası haline gelmeye başladı.
Caddede yaşanan hareketlilik tarihi yapılara zarar vermesin diye Kültür Bakanlığı Koruma Bölge Kurulu tarafından buradaki tarihi yapılar koruma altına alındı. Artık burada izinsiz tek bir çivi bile çakılmasına izin verilmeyecekti bundan sonra. 1900'lü yıllarda caddeyi hareketlendiren gemilerin yerinde artık tramvaylar var. Depoların yerinde ise restoranlar ve kafeler. İşte İzmit'te demiryolu ile değişen bir cadde.